Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere internetten almış olduğumuz nooie üç yüz altmış derece kamerayı sizlerle birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Ürünün az önce kutusunu açtım çünkü kargodan hafif hasarlı bir şekilde poşeti geldi. Dolayısıyla kontrol etmek zorunda kaldım. Ancak sizler için tekrar geri koydum ve şimdi kutu açılışını arkadaşlar sizlerle birlikte tekrardan yapacağım. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden ürünün kutu açılışını hemen yapalım. Evet, şu şekilde arkadaşlar kutu açılışını yaptığımda İlk olarak karşımıza şöyle bir arkadaşlar kılavuz geliyor. nooie üç yüz altmış yazıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu kılavuzda arkadaşlar kamera ile alakalı bazı detaylar verilmiş. Kameranın mikrofonun nerede olduğu, U S B girişinin nerede olduğu vesaire bununla alakalı bazı bilgiler verilmiş. Ayrıca de arkadaşlar nooie uygulaması, nooie App uygulamasını nereden indirebileceğimizi göstermiş. App Store veya Google Play Store için arkadaşlar burada barkod verilmiş. Telefonunuzda burada arkadaşlar kamerayı okutarak telefonunuza uygulamayı indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuraya koyalım. Şöyle bir kutu geliyor arkadaşlar. Kutunun içinde arkadaşlar şöyle kamerayı duvara sabitlemek için bir aparat verilmiş. Güzel düşünülmüş gerçekten bu. Ayrıyeten de şöyle de bir kutu var arkadaşlar. Hemen açalım. Kutumuzda arkadaşlar kameranın şarj kablosu var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Uzunluğu da öyle çok kısa değil arkadaşlar. Bakalım başka ne var. Evet, burada da arkadaşlar evet bataryamız. Bak ürünün şarjı arkadaşlar, bataryası da bu şekilde. Son olarak arkadaşlar kameramız kaldı. Evet, kameramız da arkadaşlar bu şekilde. Şöyle açalım kutusunu, poşetini. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kameramızın tasarımı da bu şekilde. Gerçekten oldukça hafif olduğunu söyleyebilirim. Zaten iki yüz altmış gram olduğu da özelliklerinde yazıyor arkadaşlar. Şuraya bir koruma bandı konulmuş. Koruma bandını şu şekilde yavaşça çıkartıyorum. Şuraya takıyorum. Koruma bandını da çıkardım arkadaşlar. Ürünün arkadaşlar dediğim gibi tasarım, ürün tasarımı arkadaşlar çok beğendim. Gerçekten güzel bir tasarım var. Buradan U S B girişini yani şarj etme girişini görebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar buradan barkod verilmiş. Bu barkod sayesinde ürünü evdeki Wi-Fi'nize bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca burada hoparlör çıkışını göreceksiniz. Yani kameraya uzaktan bağlandığınızda arkadaşlar, uzaktan bağlandığınızda bu hoparlör aktif hale geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kameranın bazı teknik özelliklerinden sizlere bahsetmek istiyorum. bin seksen piksel kamera çözünürlüğüne sahip arkadaşlar. Karanlıkta kızılötesi özelliği sayesinde arkadaşlar zifiri karanlıkta on metreye kadar zifiri karanlıkta on metreye kadar arkadaşlar aydınlık bir çekim yapabildiğini söylüyor. Birazdan zaten yaptığımız testlerde arkadaşlar bunun ne kadar çalışıp çalışmadığına bakacağız. Ayrıyetten de arkadaşlar hareket algılama özelliği de mevcut.
Ve dilerseniz şurada hafıza kartı giriş yeri var. Micro S D kart takarak arkadaşlar yüz yirmi sekiz gigabayta kadar destekliyor diye biliyorum. yüz yirmi sekiz gigabaytlık hafıza kartını taktığınızda yaklaşık bir ay boyunca arkadaşlar kayıt alabiliyorsunuz. Yani sadece uygulamadan indirmek ve izlemek yerine arkadaşlar buradan hafıza kartı da alarak kayıt altına alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şurada aşağıda göstereyim sizlere bir barkod var. Bu barkodu arkadaşlar telefonunuzda okutarak kamerayla aynı Wi-Fi'ye bağlanabiliyorsunuz. Zaten aynı Wi-Fi'ye bağladığınızda arkadaşlar kameranız Wi-Fi'ye bağlanmış oluyor. Burada ayrıca ses alıcıları mevcut arkadaşlar. Şu tarafta da hoparlör alıcısı mevcut. Hoparlör buradan arkadaşlar uzaktan bağlandığınızda, e, mikrofonla bağlandığınızda ses veriyor. Bilginiz olsun. Hoparlör çıkışı da bu şekilde arkadaşlar. Şu arka tarafa baktığımda şarj noktasını görüyorsunuz. Az önce gösterdiğim kabloyu arkadaşlar buraya takarak batarya ile bağlayacağım birazdan zaten. Ürün teknik özellikleri de bu şekilde. Merak ettikleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Birazdan kameranın testini gerçekleştireceğim sizle. Evet, şimdi uygulamamızı indirim, indirelim arkadaşlar bekletmeden. Hemen kılavuzu açıyorum. Kılavuzda şöyle barkod kısmını açıyorum. Hemen arkadaşlar App Store'dan şu şekilde yönlendirme geldi. App Store'a giriyorum hemen. nooie uygulamasını görüyorsunuz. İndirme seçeneğine bas, basıyorum. Şu anda uygulamamız zaten indirilmeye başlandı. Hızlı bir şekilde indiriyor. Evet, uygulama indirmemiz tamamlandı arkadaşlar. Şu anda aç diyorum. Bluetooth'u kullanmak istiyor. Tamam diyorum. İzin ver diyorum. Buradan arkadaşlar benden giriş yapmamı istiyor. Öncelikle kayıt olmam gerekiyor. Buralar arkadaşlar next next deyip geçiyorum. Ve finish diyorum arkadaşlar. Kamerayı burada arkadaşlar ekleyebiliyorsunuz. Şimdi kamerayı fişe takacağım ve bağlayacağım. Kameramızı ekledim arkadaşlar. Kamerayı eklerken Wi-Fi şifresini ve barkod soruyor. Barkodu arkadaşlar zaten kamerayı okuttuğunuzda otomatik bağlanıyor arkadaşlar. Wi-Fi şifrenizi girdiğinizde zaten kamera Wi-Fi'ye bağlanmış oluyor. Şöyle tıkladığımda arkadaşlar balkonumu görüyorsunuz. Kamera şu an balkonda. Şöyle sağ sola oynatabiliyorsunuz görüntüyü. Şu şekilde aşağı yukarı sağa sola istediğiniz gibi yönlendirebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten özelliğinde de üç yüz altmış derece kontrol edebildiğinizi kamerayı bahsetmişti arkadaşlar.
Ürünün görüntü kalitesi gerçekten güzel. Yeterli bir görüntü kalitesine sahip olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ürünün gündüz çekimi arkadaşlar bu şekilde. Görüntü kalitesi dediğim gibi gerçekten güzel arkadaşlar. bin seksen piksel görüntü veriyor. Şu şekilde tam ekranda yapabiliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi gece çekimi için arkadaşlar bekledik ve balkondayız. Balkonda arkadaşlar telefon bu şekilde çekiyor. Pek bir şey görünmüyor zaten. Bir de kamerayla çekelim. Kamerayla nasıl çıkıyor görelim bu karanlıkta. Evet, şimdi kameradan açıyoruz. Bakalım, tam ekran yapalım hatta. <clears throat> Evet, kamerayla da arkadaşlar telefonla gördüğünüz gibi zifiri karanlık görünen yer kamerayla bu şekilde arkadaşlar net biçimde görünüyor. Gece performansı da gayet başarılı. Hani net biçimde zifiri karanlıkta da kızılötesi çok başarılı bir şekilde çalışıyor diyebilirim arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.